Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba.
Biz yine Enes ve Hamza'yla slime oynuyoruz.
Evet, yine oynuyoruz.
Böyle yuvarlak yuvarlak slime'larımız var.
Bu sefer böyle garip bir renk yaptık.
Renk renk. Çok güzel, biz bunları kurabiye gibi yuvarladık. Böyle birbirlerine paylaştırdık.
Çok.
Enes ve Hamza'nın çok güzel slime'ları var. Hadi bakalım oynayın slime'larınızla.
Evet. İlk başta ben bu tepsiyi parmaklamak istiyorum. Tepsi değil de slime'ları.
Parmakla bakalım. Ay.
Oo, oo, oo.
<laughs> Hepsine parmak izi çıkarıyorsun demek.
Oh, evet.
Çok güzel. Hamza ne yapıyor?
Ömer geldi.
Hamza ne yapıyor?
Eyvah.
Rulo yapmış. Ben de şuradan bir şeyler yapacağım. Şöyle. Şöyle minnoş. Minnoş slime'ları. Şöyle elimi batıracağım. Çok güzeller.
Bakın bakın balon şişireceğim bununla.
Şöyle. Ay çok hoş. Balon mu? <laughs> Nasıl? Oyuncu Ömer de burada oynuyor. Ömer, ne yapıyorsun teyzeciğim?
Börek yapıyor.
Börek yapıyormuş. <gasps> Slime'dan börek. Bir kere mıcıklayabilir miyim? Bir kere, bir kere.
Al, iyice karıştır onu.
Bir kere. Oo, çok güzel. Çek anneciğim şunu benden. Çek, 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 çek. Çek, çek, çek. Yavaş, kopmadan çek. Kopmasın. Çek anneciğim. Aa, aa, <laughs> koptu.
Ay, slime ver.
Koptu. Sen ne yapıyorsun?
Ben de balon yapacağım bunlarla.
Hadi, hadi bekliyorum. Hadi hemen yap. Hemen yap. Hadi.
E bunların hepsi duruyor, sen de yap artık.
Hadi.
Şimdi
Enes.
<laughs> Süper. Of of of. Çok güzel.
evet, birleştirelim mi?
Rengarenk. Şunu da onun üzerine koy. Onun üzerine koy bunu.
Ömer sen anlaşamadın mı o slime'la?
Dur. Şöyle yapalım.
Hadi.
Geliyor. Ah.
Evet. Ay çok eğlenceli. Şunu alayım mı?
Kocaman bir slime oldu. Kocaman oldu.
Şurada masanın üzerinde de yapabilirsin.
Kocaman oldu.
Olay.
Aynen, kocaman ve çok güzel.
Olay.
Aa.
Hayır bana ver.
Tepsinin altıyla şekil yaptım.
Hayır.
Bakın.
Oo. Ay gel.
Hepsi yapıştı. Ver çabuk. Verin bana slime verin. Çabuk.
Ko slime'ın kocaman.
Slime istiyorum. Bir tanenizin slime'ını almam lazım. Bunu böyle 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 mıncıklamam lazım.
Ha.
Hayır. Hayır o benim. Benim.
Hayır.
Ver dedim. O benim slime'ım.
Hayır. Hayır, bırak. Bırak.
Hayır. Şöyle sarkıtacağım ben bunu.
Benim slime'ım. Çok güzel.
Düşüyor, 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 düşüyor.
Benimkine bakın, benimkine dümdüz oldu.
Bir canavar Enes benden bunu yine kopardı. Bu kadarı bende kaldı. Bu kadarı bende kaldı.
Yo, hepsini almışken bana da ver.
Neyse neyse al hadi senin olsun. Şöyle yapsana anneciğim.
Bakın bakın benimkine bakın şimdi.
Hadi. Hadi.
Wow.
Karıştıralım.
Oy.
Dev bir slime.
Kocaman.
Kocaman.
Bakayım.
Oyuncu Ömer de slime ile oynuyor burada. Oyuncu Ömer, ne yapıyorsun sen orada? Onun da bebek slime'ı var. Ay çok güzel. Ay çok güzel. Minnoş minnoş elleriyle oynuyormuş. Hadi size kolay gelsin arkadaşlar.
Teşekkürler. Teşekkür ederiz.
Hadi siz oynamaya devam edin. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Hoşçakalın.
Güle güle.
Hoşçakalın.